Kıymetli arkadaşlar, merhabalar. Kitabımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün 13. videonun hazırlanmasını yapmaya çalışacağım. Bu bölümümüzün başlığı Geschenke, Geschenke arkadaşlar. Hediye, hediye demek. Bakalım ne anlatacak. Yine bir diyalog var. Bu diyaloğu dinleteceğim. Değerli arkadaşlar, ilk başta hemen şu kısmı mesela gizleyeyim. Ondan sonra da başlayalım hemen.
Kapitel 13.
Evet, 13.
Geschenke, Geschenke.
Yes.
Heute Nachmittag hat Keiko schon etwas vor. Kolja ist allein zu Hause und ein bisschen traurig. Zum Glück kommt Pia vorbei. In Koljas Zimmer ist Pia richtig überrascht.
Evet. Değerli arkadaşlar, heute Nachmittag, bugün öğleden sonra bakın. Heute Nachmittag hat Keiko schon etwas vor. Bugün, yani bugün öğleden sonra Keiko'nun yani bir durumu var arkadaşlar. Bir şeyler söyleyecekmiş gibi. Yani bir planı varmış. Kolja ist allein zu Hause. Kolja dediği kişi bu arkadaşlar. Bu da Pia. Şu resimdeki de Pia. Evet. Kolja ist allein zu Hause. Allein arkadaşlar yalnız başına olmak. Kolja evde yalnızdır. Und ein bisschen traurig ve birazcık da üzgündür. Yani kafası karışıktır. Endişelidir. Zum Glück şanstan ki kommt Pia vorbei. Yani Pia oradan geçiyorken uğramış. Kommt içeriye girmiş yani. In Koljas Zimmer ist Pia richtig überrascht. In Koljas Zimmer. Yani Kolya'nın odasına giren Pia arkadaşlar, Pia richtig überrascht. Überrascht yani böyle şaşırmış. Hayretler içerisinde kalmış. Tümüyle. Bakalım ne diyorlar.
Hey Kolja, was ist denn das alles auf deinem Schreibtisch? Ach, nur ein paar Geschenke. Hat denn jemand Geburtstag? Nein, niemand. Das sind Abschiedsgeschenke. Abschied? Wer geht denn weg?
Evet. Burada durduk arkadaşlar. Buradan devam edeceğiz. Pia şimdi Kolya'ya soruyor arkadaşlar burada. Bu mavi olan kız Pia. Beyaz olan da yani beyaz nokta konuşan da arkadaşlar. Erkek çocuk Kolya. Hadi bakalım. Hey Kolya. Bu soruyor. Pia soruyor arkadaşlar. Was ist denn alles auf deinem Schreibtisch? Senin masanın üzerindeki bu karışıklık nedir? Arkadaşlar, was ist denn das alles? Yani bütün bunlar nedir? Auf deinem Schreibtisch. Masanın üzerindeki. Yani senin masanın üzerindeki bütün bu karışıklık nedir? Bütün bunlar nedir? Evet, Schreibtisch arkadaşlar mesela çalışma masası demek. Evet. Nur ein paar Geschenke. Yani birkaç tane hediye diyor arkadaşlar. Geschenke hediye. Hat denn jemand Geburtstag? Yani birinin doğum günü mü var?
Evet. Nein, niemand, hayır kimsenin. Das sind Abschiedsgeschenke. Bunlar diyor veda hediyesi arkadaşlar. Yani birisi gidiyor ya, ona hediye veriyor. Buna elveda hediyesi. Elveda deniyor. Abschiedgeschenke. Abschied. Evet, Abschied. Oo, wer geht denn? Wer geht denn weg? Kim gidiyor peki uzaklara? Kim gidiyor? Yani kim ayrılıyor arkadaşlar? Yani elveda mı? Kim gidiyor peki o zaman? Devam edelim.
Abschied. Abschied. Kolja mag dieses Wort überhaupt nicht.
Na, wer ist denn jetzt fast ein Jahr bei uns und muss bald wieder nach Hause?
Oh Gott, ist das Jahr von Keiko schon vorbei?
Ja, leider.
Das ist aber schade. Was ist das denn hier?
Das ist ein Gutschein. Fürs Kino. Keiko liebt doch Kinofilme. Und das ist ein Gutschein für zwei Personen.
Das ist ja süß. Und das hier?
Das ist eine CD von ihrer Lieblingsband. Die kann sie auch in Japan hören. Und an uns denken.
Aha. Und was hast du hier noch?
Das ist nur ein kleiner Anhänger für ihr Handy.
Das ist aber ganz schön viel, Kolja. Und da ist ja noch ein Geschenk.
Ach, nur etwas Kleines. Ein Buch auf Französisch, weil sie die Sprache und das Land so gerne mag.
Aha. Und was ist das da?
Kolja zeigt Pia den Berg Geschenke auf seinem
Evet değerli arkadaşlar, burada mesela bir diyalog vardı. Bu diyaloğun mesela belli bir bölümü burada yazılı olarak alınmış. Şimdi biz o diyaloğun burada yazılı olan kısmını anlatalım. Abschied, Abschied, Kolja mag dieses Wort überhaupt nicht. Yani elveda, elveda. Kolja bu kelimeyi, bakın dieses Wort, bu kelimeyi hiç, hiç, hiç mi hiç sevmiyor. Mag sevmek. Burada devam ediyor. Na, wer ist denn? Wer ist denn jetzt fast ein Jahr bei uns und muss bald wieder nach Haus? Yani bizim yanımızda bir yıl kim kaldı ki ve bundan sonra gidiyor evine. Yani evine kim gidiyor? Arkadaşlar burada Pia konuşuyor. Bakın bu kız. Evet. Yok, pardon pardon, özür dilerim. Burada yine bu beyaz çocuk, yani beyaz olan çocuk konuşuyor. Diyor ki wer ist denn? Na, wer ist denn jetzt fast ein Jahr bei uns? Bir yıl bizimle birlikte kaldı ve artık gitmek zorunda. Tekrar evine gitmek zorunda. Arkadaşlar çocuk böyle hayal kurarak konuşuyor. Kız da şimdi devreye giriyor. O da diyor ki oh Gott, aman Allah'ım, ist das Jahr von Keiko schon vorbei? Yani Keiko'nun diyor bu yılki burada kalma süresi bitti mi? Vorbei, bitti mi? Bu da diyor ki ja leider. Evet, ne yazık ki. Das ist aber schade. Gerçekten de çok yazık. Was ist denn hier? Peki burada ne var? İşte burada ne var dedikten sonra burada konuşma devam ediyordu arkadaşlar. Kız soruyor işte was ist das, was ist das? Bu da diyor ki işte masanın üstündekilerini sayıyor. Konuşma öyle devam ediyordu. Sonra buraya geçtik. Burada durduk. Buradan şimdi devam edeceğiz arkadaşlar.
Şöyle biraz daha geriye gelelim. Şimdi başlatalım.
Kolja zeigt Pia den Berg Geschenke auf seinem Tisch. So viele Sachen, denkt Pia. Aber sie sagt es nicht laut. Sie weiß, dass Kolja wirklich traurig ist. Sie hat noch eine Idee.
Evet. Burada duralım. Burada arkadaşlar Kolya, bu Kolya, bu da Pia. Kolya zeigt Pia den Berg Geschenke auf seinem Tisch. Kolya masasının üzerinde bulunan hediyelerden meydana gelmiş dağı, yani dağ gibi olmuş hediyeleri Pia'ya gösteriyor. So viele Sachen. Yani birçok eşya. Denkt Pia. Pia düşündü. Yani Pia masanın üzerinde çok fazla eşyanın olduğunu düşündü. Aber sie sagt es nicht laut. Fakat bunu mesela yüksek bir sesle dile getirmedi. Sie weiß, biliyordu. Neyi biliyordu arkadaşlar? Biliyordu. Dass Kolja wirklich traurig ist. Yani Kolya'nın endişeli olduğunu biliyordu. Sie hat noch eine Idee. Şimdi onun bir fikri var bu konuda. Bakalım arkadaşlar.
Ich denke, sie freut sich sehr. Aber die Geschenke sind alle von dir. Wollen wir ihr auch alle zusammen etwas schenken? Hast du eine Idee? Keine Ahnung. Es muss auf jeden Fall klein sein. Es muss ja neben deinen Geschenken noch in ihren Koffer passen. Ha, ha. Entschuldige. Ich denke, es muss etwas Schönes sein. Es soll sie an uns erinnern. Am besten kann man sich doch mit einem Foto erinnern. Wie findest du ein tolles Foto von uns allen als Poster für die Wand? Ja, gut. Warum nicht? Und da sind dann alle drauf. Wir zwei, Anton, Paul, Nadja, Robby. Nee, Robby nicht. Dann mache ich nicht mit. Du hast recht. Robby darf nicht mit auf das Foto. Aber es muss ein gutes Fotoshooting sein. Bei einem Fotografen. Und Keiko muss mit auf dem Foto sein. Dann haben wir auch eine Erinnerung an sie. Tolle Idee. Ich gehe morgen mal in die Stadt und frage beim Fotografen. Okay, dann kannst du auch fragen, wie teuer das Fotoshooting ist und so. Ach ja, und frag bitte auch, ob ich das Foto für mich auf eine Tasse drucken kann und in einen Kalender und... Pia muss lächeln. Kolja ist wirklich verliebt.
Evet. Daha burada da devam ediyor ama biz yine bir geriye gelelim. Oradan devam edelim arkadaşlar. Şimdi ben konuşmayı bölmedim. Şimdi Türkçe anlamlandırmaya çalışayım arkadaşlar. Buradan başlıyorum. Yani burada mesela mavi olan kız konuşuyor arkadaşlar. Beyaz olan erkek konuşuyor. Ich denke, sie freut sich sehr.
Ja, ich denke, sie freut sich sehr. Aber die Geschenke sind alle von dir. Yani tahmin edersem yani o kız buna sevinecek. Evet, o kız buna sevinecek arkadaşlar. Aber die Geschenke sind alle von dir. Fakat diyor bütün bu hediyelerin hepsi sadece senin hediyelerin, yani senden. Wollen wir auch alle zusammen etwas schenken? Yani acaba hepimizin meydana getirmiş olduğu ve wollen wir auch alle zusammen etwas schenken? Yani hepimiz diyor birlikte bir hediye vermek istesek nasıl olur? Arkadaşlar böyle bir soru soruyor burada. Hast du eine Idee? Yani bir fikrin var mı? Burada kız diyor ki keine Ahnung, bilmiyorum. Es muss auf jeden Fall klein sein. Yani es muss auf jeden Fall elbette ki, yani burada bu bir deyim arkadaşlar. Auf jeden Fall yani elbette ki küçük olmak zorunda. Klein, küçük olmak zorunda. Es muss ja neben deinem Geschenken noch in ihren Koffer passen. Yani onun diğer hediyeleriyle birlikte vereceğimiz hediye onun çantasına sığmalı. Bakın arkadaşlar, sığmalı. Peki bu sığmalı kelimesini nereden çıkarıyoruz? Es muss ja neben deinen Geschenken noch ihren Koffer passen. Bakın sığmalı. Yani yerleşmeli. Evet. Neben deinen Geschenken. Yani onun, bakın onun hediyelerinin yanına. Noch in ihren Koffer. Yani onun çantasının içerisine. In ihren Koffer passen. Sığmalı arkadaşlar. Ha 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 diye entschuldige. Burada mesela çocuk ha ha diyor. Ondan sonra kız tekrar sözü alıyor. Diyor ki entschuldige, affedersin. Ich denke, es muss etwas Schönes sein. Yani özür dilerim ama yani zannedersem güzel bir hediye olmalı. Es soll sie an uns erinnern. Yani o hepimizi hatırlamalı. Yani evet hatırlamalı, bizi hatırlamalı. Am besten kann man sich doch mit einem Foto erinnern. Yani en iyisi mesela yani insanın diğerlerini hatırlayabilmesi için en iyisi bir fotoğraf. Evet, en iyisi bir fotoğraf. Mit einem Foto erinnern. Yani bir fotoğrafa bakarak mesela insan diyor hatırlayabilir. Am besten, en iyisi olan, yani en iyi yol bu arkadaşlar. Wie findest du ein tolles Foto von uns allen? Yani hepimizin de içerisinde bulunduğu bir fotoğrafı nasıl bulursun? Wie findest du, nasıl bulursun? Ein tolles Foto von uns allen. Hepimizin içerisinde bulunduğu güzel bir fotoğrafı. Als Poster für die Wand. Yani duvar için bir poster. Yani duvara asılabilen bir poster diyelim arkadaşlar biz buna. Ja gut, warum nicht? Elbette güzel. Neden olmasın? Und da sind dann alle darauf. Wir zwei. Yani hepimiz olacak. Bak mesela da sind dann alle. Hepimiz olacağız. Darauf wir zwei, biz ikimiz, Anton, Paul, Nadia, Robbie. Yani çocuk burada arkadaşlarını da sayıyor. Nee, Robbie nicht. Hayır hayır, Robbie olmasın. Da mache ich nicht mit. Ben onunla bulunmayı sevmiyorum. Ha, onun yanında olmayı sevmiyorum. Evet.
Yani onun yanında olmam. Sevmiyorum değil de onun yanında olmam. Ich mach nicht mit. Onunla birlikte yapmam anlamında arkadaşlar. Du hast recht. Evet, haklısın. Robbie darf nicht mit auf das Foto. Yani Robbie bu fotoğrafta olmamalı. Aber es muss ein gutes Fotografing sein. Fakat çok güzel bir fotoğraf çalışması olmalı arkadaşlar. Böyle diyor. Bei einem Fotografen, yani bir fotoğrafçı yapmalı bunu. Bei einem Fotografen bir fotoğrafçı yapmalı. Und Keiko muss mit auf dem Foto sein. Ve Keiko da bu fotoğrafın içerisinde olmalı. Und Keiko muss mit auf dem Foto sein. Dann haben wir auch eine Erinnerung an sie. Ve biz de diyor ona baktığımız zaman diyor, yani fotoğrafa baktığımızda onu hatırlayabiliriz. Arkadaşlar bakın böyle bir anlam çıkartıyorum. Dann haben wir auch eine Erinnerung an sie. Biz de diyor ona baktığımız zaman bir hatırlarız yani. Onu hatırlarız. Tolle Idee. Çok güzel bir fikir. Ich gehe morgen mal in die Stadt. Yarın hemen sabah gidiyorum. Yani yarın hemen şehre gidiyorum. Und frage beim Fotografen ve fotoğrafçılara soruyorum. Burada çocuk da diyor ki okay, dann kannst du auch fragen. Yani diyor sen aynı zamanda şunu da sorabilir misin? Wie teuer das Fotografing und so. Yani fotoğraf çekmek ne kadar? Yani böyle bir fotoğraf çalışması yapmak ne kadar fiyatında, fiyat olarak. Ah ja, aynı zamanda diyor frag bitte auch. Aynı zamanda sorabilir misin lütfen? Ob ich das Foto für mich auf eine Tasse. Yani bu fotoğrafı mesela bardağa, yani o kupa bardağa mesela yazdırabilir miyim? Yazdırabilir miyim? Und einen Kalender ya da bir mesela bu fotoğraftan bir takvim yapabilir miyim? Einen Kalender. Burada arkadaşlar Pia muss lachen. Pia burada gülüyor artık bu çocuk bunları çok fazla istediğinden dolayı. Aynı zamanda işte düşünüyor, diyor ki Kolja ist wirklich verliebt. Kolja gerçekten de aşık olmuş diyor kendi kendine. Burada arkadaşlar bakın 27 numaralı dipnotta die Erinnerung, man erinnert sich an eine Person oder eine Sache. Yani insanlar diyor bir insanı ya da bir şeyi hatırlar, anar arkadaşlar. Yani bu kelimenin anlamı o. Değerli arkadaşlar diğer sayfaya geçiyorum.
Pia muss lächeln. Kolja ist wirklich verliebt. Toll, dann machen wir das Foto und eine Party können wir doch auch noch organisieren. Ich frage mal die anderen. Keiko sagen wir natürlich nichts. Cool, ich bin dabei. Wenige Tage später sind die Freunde beim Fotografen. Sie machen viele klasse Fotos.
Evet. Değerli arkadaşlar. Şimdi üst tarafı mesela şu kısmı mesela anlamlandırmaya çalışayım. Burada görüyorsunuz arkadaşlar bir yığın fotoğraf çekiyorlar. Toll, dann machen wir das Foto. Hadi diyor bu fotoğrafı diyor yani bu işi yapalım. Und eine Party können wir doch auch noch organisieren.
Güzel fikir gibisinden arkadaşlar. Dann machen wir das Foto. Bu fotoğraf olayını gerçekleştirelim. Und eine Party können wir doch auch noch organisieren. Hatta buna ek olarak bir parti düzenleyelim. Evet, parti düzenleyelim. Ich frage mal die anderen. Evet. Ben diyor diğerlerine de soracağım. Ich frage mal die anderen, diğerlerine de bu konuyu soracağım. Burada Keiko, bu kız arkadaşlar. Keiko sagen wir natürlich nichts. Fakat diyor biz Keiko'ya yani bir şey söyleyemeyeceğiz. Yani bu konudan, bu partiden haberdar onu etmeyeceğiz. Yani doğal olarak onu etmeyeceğiz. Cool, ich bin dabei. Okey, ben varım o zaman. Ben varım arkadaşlar. Wenige Tage später, yani birkaç gün sonrasında die Freunde beim Fotografen sind. Die sind Freunde beim Fotografen, yani bütün arkadaşlar fotoğrafçıda. Sie machen viele klasse Fotos. Çok güzel fotoğraflar çekiyorlar arkadaşlar. Devam edelim bakalım diğer bölüme geçecek miyiz?
Kapitel 14.
Evet. Burada duralım. Bu bölümü başka bir videoda hazırlamaya çalışacağım. Değerli arkadaşlar, görüyorsunuz kitaplarda diyaloglar var. Bu diyalogları okuyoruz. Kelimeler, yeni yeni kelimeler öğreniyoruz. Bu resimlere bakarak mesela yabancı bir kültür öğrenmeye çalışıyoruz. Bence dil öğrenmek çok güzel bir şey. İnsanın beynini devamlı canlı tutan bir şey. Özellikle yaşlılara dil öğrenme konusunda tavsiyelerim var. Yani öğrensinler. Çünkü zihinlerini canlı tutar. Bir de arkadaşlar dil öğrenmenin en önemli özelliklerinden bir tanesi ise zaman ayırma konusudur. Yani dile gerçekten de iyi bir zaman ayırmak lazım. Kaliteli bir zaman ayırmak lazım. Dil öğrenirken kesinlikle yani televizyondan, telefondan, yani diğer insanlardan uzak kalmak lazım. Kalemle, defterle çalışmak lazım. Biz burada bir sınav yapmıyoruz. Bir sınav içerisine girmiyoruz. Yani boşluk doldurma falan düşünmeyin. Öyle şu soruyu bildim, bu konuyu bildim falan değil. Burada yeni bir dünya öğreniyoruz. Bu nedenle mesela o kelimeleri kendimize yani katmamız lazım. Yani çok çalışmamız lazım ve yazarak çalışmak da lazım arkadaşlar. Yazarak. Yani çünkü bu dili öğrendiğiniz zaman aynı zamanda dil öğreniyorsun. Yazma eylemini de gerçekleştireceksin. Peki bu yazma eylemini gerçekleştirebilmen için bu kelimeleri yazabilmen lazım. Peki yazdın mı daha öncesinden? Hayır. Ama ben anlıyorum. Ama anlıyorum olmaz. Olmaz. Yazıyı iyi bilmemiz lazım arkadaşlar. O nedenle kelimeleri yazarak çalışmamız lazım. Yani ben bazen diyorum yani kitabı yazalım. Nedeni budur. Yazarak çalıştığımız zaman müthiş derecede kalıcı oluyor ve unutma gerçekleşmiyor arkadaşlar. Evet. Değerli arkadaşlar, bu videoya da burada son veriyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Evet.